E, internette gezinirken e, lüks bir evin otomasyonu yapmışlar. Telefondan kontrol ediyor. Telefonla ışıkları açıyorlar. Kapıyı kapatıyor, perdeleri kapatıyorlar. Bunu dedim arabaya nasıl uygularım diye düşündüm. Yaklaşık iki aylık bir çalışmayla e, yurt dışından gelen birkaç tane modülle bu işi yaptım. Programını kendim tasarladım aynı şekilde. E, istediğim fonksiyonu ekleyebiliyorum. Yazılımı kendim yazdım. Yaklaşık iki üç ay uğraştım. E, çok basit. E, bağlanması kolay. Bluetooth'la bağlanıyor. Yaklaşık bir Bluetooth mesafesi kadar otuz veya elli metre kadar aralıklarla çekebiliyor. Aynı merkezi kilitler gibi. Artık hani merkezi kilidi ortadan kaldıracağız. Anahtar kaybetme derdi olmayacak. E, telefonu zaten kaybetmiyorsunuz. Telefon hayatımızın bir parçası oldu. <laughs> Yani bunu kaybetmeyeceğimiz için anahtar artık ortadan kalkacak. Her şey telefonla olacak. Her şeyi telefonla çalıştıracağız. İsterseniz çalıştırayım şu anda. Kontak açılıyor. Tabii bu viteste otomatik arabalar için sıkıntı yok. Vitesli arabalar için vitesi bırakmamak gerekir. Parça başlıyoruz. Çalıştı. Gaz fonksiyonu ekledik. Başka arabalar için bir sürü fonksiyonlar olabilir. Aracın içinde şu an kimse yok. Bunu da uygulama olarak görebilirsiniz. Gaz pedalını oynatabiliyoruz böyle. Kornaya basabiliyoruz uzaktan. Ve sis farlarımızı açabiliyoruz. Uzaktan bu şekilde sis farlarımızı açıp
Mesela marşa bas.